Evet arkadaşlar merhaba. Çay tadında bir logaritma sorusuyla karşı karşıyayız. Çayımızdan yudum aldık. Şimdi arkadaşlar logaritma sorumuza bakalım. Logaritma x tabanında y 1 bölü 3'müş. Bir düzenleyelim burayı. Sorudan bağımsız. Üstel fonksiyona döndüreyim arkadaşlar. Ne olur? X üzeri 1 bölü 3 y'ye eşit olur. Bunu burada görmek önemli. Şimdi sorumuza dönelim. Ln y artı ln x bölü ln y eksi ln x ifadesinin değeri kaçtır? Burada arkadaşlar logaritmanın özelliğini kullanacağız. Toplamayı ben logaritmada çarpma olarak birleştirip çarpma olarak yazabiliyordum. Dolayısıyla ln x çarpı y bölü ln arkadaşlar y bölü x olur. Şimdi burayı bir düzenlemem lazım. Y'nin ne olduğunu biliyordum ben. X üzeri 1 bölü 3. Dolayısıyla yerlerine yazayım. Ln x çarpı x üzeri 1 bölü 3 bölü ln y bölü x, y'nin yerine arkadaşlar x üzeri 1 bölü 3 yazıyordum. Bölü ne olur? X. Şimdi buradan işlemleri yapalım. Ln arkadaşlar tabanlar eşitse üslü sayılarda neydi? Şurada bir 1 vardı. 1 ile 1 artı 3'ü toplardım. 1 ile 1 artı 1 bölü 3'ü toplarsam ne olur? Ln x üzeri 4 bölü 3 olur. Bölü. Aşağısını düzenleyelim paydayı. Ln x üzeri 1 bölü 3 bölü x üzeri 1. Arkadaşlar tabanlar eşitse üslü sayılarda 1 bölü 3'ten 1'i çıkarıyordum. Yani kuvvetleri çıkarıyordum. Dolayısıyla ln x üzeri eksi 2 bölü 3 olur değerli arkadaşlar. Buradan devam edeyim. 4 bölü 3'ü ne yapacağım arkadaşlar? Başa yazacağım. 4 bölü 3 çarpı ln x bölü payda eksi 2 bölü 3 çarpı ln x olur. Ln x'ler çarpım durumu da olduğu için birbirini yok eder. Yani 1 kalır. 4 bölü 3'ü eksi 2 bölü 3'e böleceğim. 4 bölü 3'ü arkadaşlar eksi 2 bölü 3'e bölecektim. Payla paydayı ters çeviriyorum. Çarpıyorum. Arkadaşlar 3'ler birbirini götürür. Cevabım buradan eksi 2 gelir. Evet, burada logaritmanın özelliğini bilmek önemli değerli arkadaşlar.